Ben de gitmeliydim. Ya babama bir şey olduysa öyle elim kolum bağlı bekleyemem. Gideceğim.
Sakin ol Bala. Allah'ın izniyle şeyhimize hiçbir şey olmayacak.
Alplarla bacıları Yenişehir'e yerleştirdim. Merak etmeyesin. Bizden habersiz kuş dahi uçmayacak.
Gözün üstlerinde olsun Ayşe.
Ülgen Hatun yolladı. Bir şey yemediler. Bari bir şeyler içsinler derler.
Sağ olasın.
Mühimdir.
Ben bir Halime'ye bakayım.
Bala.
Merak etmeyesiniz. Ne olur Esma, ne de çağırdın beni?
Sana bunu vermemi istediler. Ama sade senin görmen gerekmiş.
Kim verdi bunu?
Tanımazım. Ama Valide Sultan yollamış. Sade sana.
Şeyh Edebalı Marmarcık Hisarı'ndadır. Güneştepe'ye varmadan tek başına burada olacaksın. Olur da bir oyun etmeye kalkarsan ya da gelmezsen baban ölecek Bala Hatun. Babana karşılık sen. İsmihan. Kim Esma? Kim derim?
Bilmezem. Vallahi bilmezem. Vallahi billahi bilmezem.
Esma, işin ucunda babam vardır. Eğer yalan dediysen affetmem.
Bir adam geldi. Elime bir kağıt tutuşturdu. Valide Sultan'dan dedi. Sade Bala Hatun'a ver dedi. Başkaca bir şey bilmem.
Malhun, Bala nerede kaldı? Halime'ye bakacağım dev gitti. Daha da dönmedi. Bir baksak mı?
Yoksa Söğüt'e mi gitti?
Malhun Hatun, size bir şey diyeceğim ama...
Esma, Bala nerededir?
Bala Hatun size bir haber yolladı.
Ne haberi?
Tez vakitte Osman Bey'in yanına varsınlar. Osman Bey tuzağa çekildi dedi.
Sen ne dersin Esma?
Bala Hatun Valide Sultan'a teslim olmaya gitti.